Selam. Merhaba merhaba. Ay, bu kendi kendine video çekmek ne kadar garipmiş. Ben net miyim acaba? Bakayım. Şu an içeride Zeynep yayın yapıyor. Çok bağıramıyorum o yüzden. Ama şöyle bir şey yapmaya karar verdim. Herkese merhaba arkadaşlar. Yine bugün günlerden bir graffiti gün diyoruz ya. Mesela şimdi graffiti yaptığımız zaman graffiti gün diyelim. Şimdi mesela bugün skate park yapacağım. O yüzden video girişiyle alakalı herkese merhaba arkadaşlar sondan sonraki kısmı yorumlara yazın. Nasıl bir şeyle başlayalım, neyle bilmiyorum. Size bırakıyorum. Hızlı bir şekilde videoya başlayacağım çünkü muhtemelen iki üç gün süren bir video olacak. Gideyim bakayım. Zaten evdeyiz. Biz geldik. Bakın Zeynep burada yayın yapıyor. Kendisi her zaman gibi çirkin. Bakın.
Hay YouTube yaz bakalım. Hay YouTube.
Bakın Zeynep'in chat'i hep küfür ediyor.
<laughs> Hayır.
Bakın sürekli küfürler var, gördünüz mü?
Hayır.
Neyse Zeynep yayını yapsın. Ben gideyim içeri hazırlıklar yapayım.
T R T
Malzemeleri alacağım. Malzemeleri aldıktan sonra masanın başına geçeceğiz. Videonun ilk defa değişik bir açılışını yapmış oldum. Be. Skate park yapalım. Evet, Zeynep'in yayını bittiğine göre artık <laughs> rahat rahat video çekebilirim. Şimdi şöyle, alanımız bu. Bu mantar pano. Mantar panonu almasının sebebi şu: normalde bunun altına bir taban yapıyorsunuz. Tabanın üstüne de zaten sistemi kurmaya başlıyorsunuz. Malzemeleri aslında getirsem çok daha mantıklı olacak. Şu an niye böyle başladım ben de bilmiyorum. İlk defa yapacağım için bayağı heyecanlıyım bu arada. Alçımız var. Bu karıştırma şeyimiz. En baba malzemeler. En önemli malzemelerimiz. Bunlarla rampa yapacağız. on tane var. Ee, elliye yetmiş boyutlarında. Muhtemelen fazla fazla yetecek. Çünkü zaten alanım çok büyük değil. Bu aslında ilk defa denediğim için, yani çocukluğumda çok fazla kaykay sürüyordum. Ve bugün Bostanlı Skate Park'tan aslında biraz böyle özenerek Bostanlı Skate Park'ı ele alarak yapacağız. Profesyonel mimari bir çizim var elimde. <laughs> Ulan şu olsaydı, işte bu rampa böyle olsaydı, bir de şurada şöyle bir şey olsaydı çok daha güzel olmaz mıydı diye düşündüğüm parçaları eklemek istiyorum. Çok stresliyim, çok heyecanlıyım. YouTube'da bayağı bir araştırdım gerçekten neyle yapıyorlar ama devasa mükemmel skate parklar var. İnanılmaz güzel şeyler yapmışlar. Biz de yapmaya çalışacağız olabildiğince. Birazcık şöyle bir video olacak. Az laf çok iş mantığında bir video olacak. Kulaklığımı takacağım ve kesip biçmeye. Ondan sonra ara ara zaten sohbet etmeye devam edeceğim. Çünkü muhtemelen iki gün falan sürecek. Bir gün alçı kurusa falan böyle. Yani iki, iki buçuk gün falan sürecek. O yüzden iki buçuk gün boyunca konuşursam bu video on saat falan olur herhalde. Olabildiğince hızlı bir şekilde size bunu sunmak istiyorum. Bakalım finalde bizi ne bekliyor? Nereden başlayacağız abi? Önce şurayı bir toplayayım. Hızlıca şurayı bir toplayalım. Neden mantar pano? Çünkü ben mantar panoyu kullanmıyorum. Kullanmadığım zaten biraz kırık dökük. üç dört tane rampası vardı. Half five, half five, half life, quarter five. Oha, bütün rampaların isimlerini unuttum. Konuşmadan hadi yapalım. Gergin görünüyor olabilir. Mutsuz falan değilim. Enerjim de düşük değil. Sadece çok stresli ve heyecanlıyım. Size ilk defa böyle bir şey sunacağım. Bu arada gerçekten videonun beğenilmesi ve yorum yapılması çok önemli ki bunun büyük evresi gelsin. Okey, hadi başlayalım. Burası biraz dağılacak.
Burada benim üç tane fingerboard'um var. Bu benim ilk aldığım, çocukluğumdan beri sakladığım ilk fingerboard'um. Bu tekteki bir takipçimiz bana hediye etmişti. Bunu çok seviyorum bu arada. Bunu da Lemur Çin'den <laughs> almış. Bu da Lemur'un hediyesi. Ben bunları bilgisayarın içinde dekor olarak kullanıyordum. O yüzden artık dekor olarak kullanmayacağım. Bu kısmında tuk diye bombing yapmıştım yıllar yıllar önce. İç boyamak için sprey boyam yoktu. İçine bubble'lar falan yapmışım hatırlıyorum. Hatta önde fotoğrafım var. Okuldan kaçıp rampalara graffiti yapmaya gitmiştik. <laughs> Güzel günlerdi. Şimdi buraya havuz yapacağız ama şunu da bir şeyler değiştirmek istiyorum. Yani şurayı kesip ben böyle devam ettirip havuza bağlayabilirim. Şu ikisi çok zorladı ya. İnanılmaz zorladı. Muhtemelen uhu değiştiği için zor. Çünkü diğer uhuda bu kadar zorluk yaşamadım ya. Olabildiğince arka taraflarına dokunmak istemiyorum. Çünkü arkası dümdüz ki alçıda daha rahat olsun. Bir de arka taraflarına graffiti yapacağım. Hani buralara falan tek atacağım. <laughs> Şu bile güzel görüntü ya. Şu, şu bile güzel yani. Neyse bakalım. Ya bir de şöyle bir şey var. Oha bir saat, bir buçuk saattir kayıttayım. Güzel olsun istiyorum. Tabii ki de herkes bir kaykay sahası yapsa güzel olmasını ister. Deneyimliyorum bir yandan. Bence güzel olacak ya. Hadi bitsin artık.
Düt düt. Finger çay. Günaydın. <laughs> İkinci gün. Dün bayağı Instagram'da sohbet et, muhabbet ettik. Dediler ki abi dumanın çıkması, senin zehirlenme ihtimalin, hatta ve hatta bunların yanma ihtimali şu kullandığın uhular yüzünden dediler.
Yanıyoruz. Abi inanılmaz. Evet, rampaları yakarak yapıyoruz. Neyse. Güzel gidiyor ama.
Teşekkür ederim. Ama ne yazık ki uhuyu kullanmaya devam edeceğim. Zaten bir tane rampam kaldı. Buraya bir tane yarım havuz yapacağım. Normalde Bostanlı Skate Park yıkıldı. Biliyorum <laughs> arkadaşlar, biliyorum. Benim için bir anısı olduğundan dolayı ve ilk yapmak istediğim paten sahası o da Bostanlı olsun be, anılarım vardı benim burada falan deyip o yüzden böyle bir şey yaptım. Şu an yeni bir skate park var Bostanlı'da. Burada bir tane daha rampa vardı. Tamamen yatay olarak dümdüz bir rampa, hiçbir özelliği yok. Dümdüz aşağı zaten millet kıçına poşeti moşeti leğeni koyup oradan aşağı iniyordu. Sanki karda kayıyorlar. Ben çok sevmediğim bir rampa olduğu için onu eledim. Böyle. Kaç dakika acaba şu an video? Buraya geldiyseniz dakikayı yazın. Çok merak ediyorum. Acaba kaçıncı dakikadayız? Şu an birinci gün ham görüntüleri dört saat toplam. dört saat yirmi iki dakika ve şu an ikinci gündeyiz. dört saatte buradan gelse, bir de yarın alçının kuruması zımparası olsa iki üç saatte oradan gelse. Neyse, uzatmıyorum. Çok uzattım. Boş yapmak yok. Haydi iş başına. Yoruldum.
<laughs> Finalde sizden bir şey istiyorum. Rampaların adını bilenler varsa yazsın. Rampaların adını unutmuş durumdayım. Aklımda bir tek Quarter var. Quarter'dan başka hiçbir şey hatırlamıyorum. Sadece hayal ettiğim rampaları yapıyorum aslında. Bu böyle beklenti olur mu gerçekte hiç bilmiyorum ama bence olabilir yani sonuç olarak. Devam edip buradan devam edip falan filan. Abi anlamsız şekilde yavaş ilerliyorum ve yoruluyorum ya. Ve emin olmaya çalışıyorum hani daha bir şey ekleyebilir miyim acaba? Diye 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 anasını satayım akşam yaptık yine. Ne güzel oldu. İçime siniyor en azından. Alçıya başlamam lazım. Şimdi şöyle bir şey söz konusu. Okey, artık eklemeyeceğim. Sadece ufak tefek şeyler kaldı. Normalde altyapıya alçı yapıyorlar. Ama bence yani şu bence gerek yok bu arada. Yapmayacağım. Zaten ben bunları buraya yapıştırdığım zaman bir de mantar pano ya da tutucu bir şey. E bunu yapıştırdıktan sonra üstüne direkt alçıyı yapmayı deneyeceğim. Bence öyle daha mantıklı. Şunu fark ettim. <laughs> Öyle bir sürmüşüm ki <laughs> burada sürdüğüm alçıdan bir inşaat yapılabilir yani o derece. O yüzden elimle yapacağım. Yapamadığım kısımları malayla yapmaya karar verdim. Evet. Yani hayvan gibi kullanmışım alçıyı yani. Kendimi tebrik ederim bu konuda. Evet. Sen hep içeride La Casa de Papel izliyor. Biz burada olmuşuz. Amık. Çaprazlama vereceğim görüntüleri size. Ağzıma da soktum kamerayı. Tamam, ne güzel. En güzel. Tam YouTuber. Ağzına kamera sokan adam YouTuber. Şaka şaka. Neyse çok uzatmayayım. Az önce Instagram'da bir tane story paylaştım malay vururken. Bir arkadaş isyan yapmış. Demiş ki iki gündür uğraşıyorsun. Eğer bu video yirmi dakikanın <laughs> altında olursa heh, dislike atacağım diye tehdit etti herifin manyak. Ben de anket yaptım Instagram'da. Yani bu video yirmi dakika olabilir en az. Şu an çünkü bayağı insanlar Instagram'daki tayfa hak veriyor. Hadi.
Evet. Bütün alçı bitti şu an. Merhaba. <laughs> Neyse, görüşürüz. Üç gün dedim. İkinci gün sonundayız şu an. Artık son. Çok yorgunum. Uyumam lazım. Dinlenmem lazım. Hadi. Bay bay. Yemin ederim zombi gibi yaşıyorum. Yani gündüzleri uyuyup geceleri ayaktayım abi. Bu üçüncü gecenin başlangıcı oldu. Arka tarafta kuruyor. Hala kuruyor. Kuruması çok uzun sürdü. Çünkü hava güneşli değil ve çok soğuk. Biraz da hızlandırmak için fön makinesiyle denedim. Ama fön makinesinde şöyle bir sıkıntı yaşadım. Bazı yerlerde çatlaklar oldu. Önemli değil. Zaten zımpara yapacağız. Zımparadan sonra sprey boyayla füme biraz daha açık griye boyayacağım. Bunlar ne? Bu çubuklar şöyle. E, ben bu çubukları normalde rampaların üstünde böyle kavisin bittiği yerde demir borular vardır. Orada işte rail mantığında yapılan borular vardı. Grind grind dediğimiz şey yapıyorsunuz. Grind de oluyordu galiba. Onlar için bunu yapmıştım ama oda parfümleri olur ya, böyle sıvıdır, tahtaları dikersiniz böyle için. O tahta sayesinde odanın. Ben onun tahtasını kullandım esnek olduğu için çünkü bambu. Ama aylarca biz bunu kullandık. Öyle bir emmiş ki yani bak üç gündür kurumuyor. Yani hiçbir şekilde kurumadı. O yüzden yapmayacağım ama bayağı birkaç video izledim. Kimse o kadar şey yapmamış onu. Zaten beton abi gerek yok mantığında yapmışlar. Ben çok istiyordum yapmayı ama nasip olmadı. O yüzden bu chopstickleri kullanacağım. Merdivene <laughs> şöyle bir şey yaptım. Neyse, hızlıca burayı geçiyorum. Ondan sonra zımpara başlıyor. Zımparadan sonra spreyle boyuyoruz efendim. Teşekkürler. <sighs> Hadi bakalım.
Oh, that's I S O? Rack it up, rack it up, I got a bit of the bank to make me a safe house. Shake it up, shake it up, she got her hands on her knees and she bringing the cake out. Smoke it up, smoke it up, I got some gas, some packs, I'm up in the greenhouse. Ball it up, ball it up, I'm with the gang, we taking shots off the rebound. Fucking my post the same now. I've been humble too long, yeah. Tell them all to stay calm, yeah. Tell them all to move on, yeah. Fucking my post the same now. They be lost in the sauce, yeah. Took a loss, that's your loss, yeah. Had to get my point across, yeah. Heard them lanes was talking now and we don't pay that no mind. Didn't need to watch and know that I'll be here in no time. Put a candle on it, had to tell them they could blow mine. Lights, camera, action, ayy, shows.
Ay, I'm smoking that dope from Medman. We the new meth and Red Man. We ain't real blood, but we brethrens. Run up a check in this pendant. She talking my news, what's send them? Fuck with the fam, you a dead man. Jesus peace on my pendant. And we still independent.
I S O, yeah, we trending. Watch what you say, don't offend them. They keeping it real, they commend them. People like get your wife pregnant, but I ain't tryna be dependent. I need money never ending. I'm talking a hundred percentage. I need to own it, you rent it.
Whoa. Step, step, step in the spot and watch how they panic. Yeah, we the duo, you know we dynamic. When we outside, we be stopping the traffic, breaking their necks, them they upset. How them boys doing more when they got less? How they on this and how they on that? How they got this and yeah, how they got that? Too busy watching us, they need to stop that. Talking my shit, you know we gon' pop that. See it, I like it, yeah, I'm gon' cop that. When we on top, how you on top that? Nah, you ain't got nothing on us. I'm steady calling your bluff. Pass me the split, need me a puff. You don't want smoke, tell them that's tough, yeah, yeah. Heard them lanes was talking down and we don't pay that no mind. Didn't need to watch them know that I be here in no time. Put a candle on it, had to tell them they could blow mine. Lights, camera, action, ayy, it shows I Rack it up, rack it up, I got a bit of the bank to make me a safe house. Shake it up, shake it up, she got her hands on her knees and she bringing the cake out. Smoke it up, smoke it up, I got some gas, some packs, I'm up in the greenhouse.
Neden böyle boyadım? Birincisi çok fazla betonumsu bir his var ve darbeler var. Eskimsi bir görüntü vermek daha çok hoşuma gitti. Daha mantıklı geldi bu arada. Kuruması lazım. Deleceğiz. Sabahın beşi yine. Yine aynı saat. Yine. Yine saati beş yaptım. Şu an dört kırk altı. Ah. Umarım beğenirsiniz ya. Burada benim şu an içime çok sindi. Böyle çizik kırık darbe almış. Üzüyordu beni ama harbiden dedim hırpalanmış bir rampa yani. Ne yapıyoruz? Videoyu beğenmeyi unutmuyoruz. Değil mi efendim? Şu zamana kadar izlediğiniz için gerçekten çok ama çok teşekkür ederim. Umarım izlemişsinizdir. Yani benimkiler izliyordur da yeni gelenler için bir şey diyemem. Gidip uyumam lazım. Zaten belli oluyordur enerjim düşük, ses tonum artık iyice böyle eğlenceli bir adam olmamaya başladım. Ben gidiyorum. Ay hop gittim.
Ben bunu iki günde yaparım. Ben bunu üç günde yaparım. Ben bunu dört günde. Yaklaşık zombi olarak yaşamaya başladığım tarih bundan üç gün önceydi. Gündüz başladım. Ondan sonra sabahladım. Sabah beşte yattım. Tamam, üçten dörde kadar La Casa de Papel izledim. Ben, benim, benimle alakalı. İyi değilim. Şaşı görüyorum. Ama o kadar mutluyum ki. Baktım böyle çukurlar var.
Yıkık dökük olmaya başladı, kırılmaya başladı. Dedim ben bunu underground kafası bir şeyler yapayım. Yani böyle bildiğin sokaktan bir parça kalıp writer'lar gelmiş taglerini atmış, çocuklar gelmiş seksek oynamış, X O X oynamışlar, bilmem ne falan burada böyle bir şeyler. Dur bunu da ekleyeyim. Dur bu olursa güzel olur mu? Bir dakika şunu da ekleyeyim. Diye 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 şu küçük bir fırça yaptım. Yani ruloya kadar gitti mevzu. Daha devam etseydim çöp kutusundan başlayın. Sokağa atılmış yaylı eski yatak bile olacaktı. Ağaçlar maaşlar ama şöyle bir şey var. Başında da söyledim. Instagram'dan beni takip edenler çok çok iyi biliyor günlerdir. Bu arada hepsine çok teşekkür ederim. D M atıyor abi artık uyu, abi artık uyu. Abi video yirmi dakika olsun, otuz dakika olsun vallahi izleyeceğiz diye. Çok güzel destekler, motivasyonlar aldım. Çok da mutluydum. O yüzden de dedim ki orada dedim, burada size de söylüyorum. Bunun daha büyüğünü, daha detaylısını, daha çimenlisi bilmem nesi çayırlısı, gerçekten daha büyük, daha profesyonel yapacağım. Bu Bostanlı Skate Park'tı. Bostanlı Skate Park'ı ben küçükken keşke böyle olsaydı daha güzel olur dediğim evreye getirdim. Burada size fingerboard show yapacak değilim çünkü o kadar profesyonelim, sadece ollie molly yapıp rail falan yapabiliyorum. Başka bir şey yok. Benim amacım burada bir writer olarak skate park'ı hayvan gibi boyamaktı. Olsun, benim için mükemmel bir deneyim oldu. Oradan buradan bulduğum işte oda parfümü kokusunun çubuğundan, çamaşır asma telinin kırılan çubuğundan, işte sushi çubuklarından, çubuk, küpe ucu ve sünger. Sivrisinek kovucunun fıs fısının kapağı, stickerlar falan böyle. İlk defa da böyle bir şey istiyorum burada. Gerçekten günlerce uğraştım. Çok ağladım ama ağladım be. Aman sanki kafama silah dayadılar yap yap diye. Ama çok istediler yap yap falan diye.
Ben kafana silah dayadım bak temizlik yaparken, hiç onlardan bahsetmiyorsun.
Bu videoya ne zaman elli bin like gelirse işte o zaman bunun devasasını, devasa, daha büyüğünü yapacağım. Değer verdiğim, sevdiğim insanların isimleri yazıyor burada. Benim için anlamları, maneviyatları önemli olan insanlar. Daha fazlaları var ama sığmayacağı için girişemedim. Artık tükendiğim için de yapamadım. Saldım. Öpüyorum sizi. Kendinize çok iyi bakın. Yorum yapmayı ve videoyu elli bin like'a abandırmayı unutmayın. elli bin oldu ve pıt, anında tık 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 başlıyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.